Sayma sayıları. Değerli arkadaşlar, sayma sayıları kaçtan başlar, kaça kadar gider? Sayma sayıları. Adı üstünde sayma. Şimdi ben size desem ki parmaklarınızı sayın desem. Parmaklarınızı sayın desem. bir. Arkadaşlar kaçtan başladınız? Birden. Bakın sıfırdan başlamadınız parmaklarınızı saymaya. O yüzden en küçük sayma sayısı birdir. iki, üç, dört, beş. Peki ben size desem ki dışarıdaki, dışarıdaki bütün ağaç yapraklarının sayısını sayın desem. bir, birden başlarsınız saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve sonsuza kadar gider. Sayma sayıları birden başlar, sonsuza kadar gider. Yani adı üstünde mesela dedim ki ben size dışarıdaki ağaç yapraklarını sayın dedim. Birden başlarsınız saymaya, sonsuza kadar sayarsınız. Sayma sayıları birden başlar. Yani sıfır bir sayma sayısı değildir. Siz saymaya sıfırdan başlamazsınız çünkü. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Herkese başarılar.